Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde karmaşık sayılara giriş yapmıştık. Karmaşık sayı ne demekti? Delta'nın küçük sıfır durumuydu. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu derste biraz daha i'nin kuvvetleriyle ilgileneceğiz. Zaten buradan not vermişiz. Onun üzerine biraz örnek çizeceğiz. Hemen ondan önce bir önceki derste binaen bir örnek çizelim. Hatırlatma babında olsun. Şimdi x kare eksi dört x artı iki çarpı a eşittir sıfır denklemi diyor. Denklemin reel kökü olmadığına göre a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi reel kökün olmaması için ne olması lazım? Delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. O zaman inceleyelim. Öncelikle deltamız neydi? Delta b kare eksi dört çarpı A C miydi? Hemen işlemine bakalım. Hatta buradaki A C x'in öndeki A, e, pardon x kare öndeki katsayısı A, x'in öndeki sayı B ve geri kalan x'siz kısım ise C idi. Buradaki A ile buradaki A karışmasın. Hatta karışmaması için de bunu düzeltelim. Yeni farkına vardım. Karışmaması için küçük bir düzeltme yapalım. Şurası M olsun. M olsun bari. Şimdi bu durumda A'mız kaç? X karenin katsayı bir. B'miz kaç? X'in öndeki sayı eksi dört. C'miz kaç? iki M. Bunu yazdıktan sonra deltamıza bakalım. Hatta işlemleri aşağıdan devam etsek daha iyi gibi geliyor. Devam edersek delta eşittir B'miz kaçtı? Eksi dört. Eksi dördün karesi işlemden gelen eksi çarpı dört. A'mız kaç? bir. C'miz kaç? iki M. Yazarsak bizden istenen durum neydi? Delta küçüktür sıfır durumu. Şöyle dikkat edersek eğer delta küçüktür sıfır durumunu inceliyoruz ki reel kök olmasın.
O zaman delta eşittir. Eksi dördün karesi on altı. Artık bunu yazmada gerek yok. on altı. Eksi dörtten artı bir çarparsak eksi dört. iki ile çarparsak eksi sekiz m küçüktür sıfır. sekiz m eşitsizliğin karşı tarafına atarsak işareti değişirdi. on altı küçüktür sekiz m olur. E şimdi her iki tarafını ben sekize bölersem eğer, şu sekizde sadeleşir. Şunlar sadeleşir, iki olur. Yani iki küçüktür m. Yani m sayısı ikiden küçük. E bu durumda en büyük sayı ne gelir? üç gelir. Bunu da yazdıktan sonra gelelim i'nin kuvvetlerine. Şimdi imajiner kısım, i kısım, sanal kısım. Bunlar hepsi aynı. İ üzeri bir. Şurada üslü sayılarda biliyorsunuz. Sayının üstünde herhangi bir rakam, bir sayı yoksa eğer zaten bir demekti. İ üzeri bir, i gelir. Yani her sayının birinci kuvveti zaten kendisidir. Üslü sayılardan bunu biliyoruz. İ üzeri bir, i, i üzeri iki yani ikinin karesi eksi bir. Bir önceki konuda bahsetmiştik. İ kare eksi bir'dir ya da e, i eşittir kök içinde eksi bir eşittir şeklinde. İ üzeri üç eksi i, i üzeri dört yine bir, i üzeri beş o da eşittir eksi i üzeri bire. İ üzeri bir neydi? İ'ydi. Baktığımız zaman şu dört kuvvetten sonra yine tekrarlıyor mu? Hatta tekrarladığını görmek için tekrar yazalım. İ üzeri altıya bakalım. Bunu da eklemiş olmuşuz. İ üzeri altı, i üzeri ikiye eşit, o da eşittir eksi bir. Baktığımız zaman i eksi bir, eksi i artı bir, i eksi bir, eksi i artı bir şekilde devam edecektir. Ki bunu açıklamasını hemen yan tarafta yazmışız. Şöyle devam etmektedir. Dördüncü kuvvetten sonra tekrarladığı için diyor, dörtten sonraki kuvvetleri dörde böleriz. Ve kalanlarına bakıp kalanlarını kullanırız diyoruz. Şimdi beş sayımız dörtten sonra geliyor mu? dörtten sonra geliyor. beş sayımızı dörde böldüğümüz zaman kalan bir midir? Ne olur? Direkt i üzeri kalan bir yazıyoruz. İ üzeri bir. İ üzeri bir neydi zaten? İ'ydi. altıya gelelim hemen. İ üzeri altı. dörde böldüğümüz zaman kalan iki mi geliyor? Kalan iki geliyor. O zaman i üzeri ikiye eşit. E, i üzeri iki burada baktığımız zaman neydi? Eksi bir'di. Şimdi Hemen bunu biraz pekiştirme amaçlı birkaç tane örneğimize bakalım. İ üzeri on beş, i üzeri yüz iki, i üzeri dört n artı on üç, i üzeri eksi yedi. Bunları inceleyelim. <clears throat> Şimdi biz az önce ne demiştik? Eğer kuvveti dörtten büyükse dörde bölüyoruz değil mi? Sayılar küçük olduğu için kafamıza bölebiliriz. İ üzeri on beş dörde böldüğümüz zaman i üzeri on iki de zaten katıdır. on ikiden sonra ne geliyor? on üç, on dört, on beş geliyor. üç tane geldiği için bu i üzeri üçe eşit. E, i üzeri üç neydi? Hemen bakalım. İ üzeri üç eksi i'ye eşitti. O zaman burası eksi i olur. Ya da kafadan bölemiyorsak hemen küçük bir bölme işlemi yapabiliriz yan tarafta. on beşi kime bölüyorum? dörde bölüyorum. Kaç defa var? üç defa. üç kere dört. on iki çıkardığımız zaman kalan üç. Bu kalanı nerede kullanıyorum? Ta şurada kullanıyorum. Şöyle biraz düzgün yazarsak eğer. Kalanı şunda kullanıyoruz. Peki yüz iki neydi? yüz iki sanki kalan ikidir. yüz dördün tam katı. dört kere yirmi beş yüz eder. O zaman kalan ikidir. İ üzeri iki o da eşittir. İ üzeri iki neydi? Yani i kare. İ kare neydi? Eksi bir. İ kare çok kullanacağız. Eksi bir. Geliyoruz bu sorudan. Burada bölme işlemi sanki yapılmıyor gibi duruyor ama e burası zaten dördün katıdır zaten. Hiç buraya bakmaya gerek yok. dördün katı olduğu için sadece on üçe bakmam yeterlidir. on üç i'nin <clears throat> dörde böldüğümüz zaman kaç elde ederim? biri elde ederim. Çünkü üç üzeri on iki tam bölünüyor. Oradan bir kalıyor. İ üzeri biri elde ederim. E, i üzeri bir kaçtı? İ'nin kendisidir. İ üzeri bir i'nin kendisidir. Geldik ya eksi olursa bu sefer nasıl yapacağız? Daha önce konularda bölebilme kuralları vardı. Bölebilme kuralları var. Mesela iki ile bölme, dört ile bölme, sekiz ile bölme, on ile bölme, beş ile bölme vesaire. Onlarda kalan eksi çıkınca ne yapıyorduk? Katlarını ekliyorduk. Yine aynı şekilde dördün katlarına baktığım için dördün katlarını eklemem lazım. Yani i üzeri eksi yedi. Ne eklemem lazım? dördün katları. dört çarpı k, dördün katları manasına konuşalım. K yerine bir yazarsam dört olur. dört artı eksi, eksi yedi eksi üç olur. Hala eksiden kurtulmadığı için ne yapacağım? iki koyalım bu sefer. K yerine iki yazarsak dört kere iki sekiz. yediyi eksi yediye toplarsak artı bir verdi. Bu durumda i üzeri ne olur?
İ üzeri sekizden yedi çıkarsa artı bir. Artı bir sayı şurası bir yazmam yeterlidir. Bu da yine i'ye eşittir. Şimdi geldik biraz daha havalı bir örneğimize gelelim. Bu örnekte de az önce dediğimiz gibi eğer zaten dördün katıysa zaten dördün katıysa işin o kısmına ilgilenmiyorum. dördün katı olmayan kısımla, yani kalanla ilgilendiğim için i'nin sekiz n kısmı dördün iki katı, yani dördün iki n katı daha doğrusu. Ne oldu? dörde bölünüyor. O zaman direkt yüz doksana gelelim. yüz doksanımız dörde böldüğümüz zaman kaç elde ederiz? İ kare miydi? Hemen aklımıza bir de bölünebilme kuralları gelsin. Bölünebilme kuralları. dörtle bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamak değil miydi? Son iki basamağımız buradan ne oluyor? doksan oluyor. doksanı dörde böldüğümüz zaman <clears throat> kalan kaç geliyor? Hemen bir hesaplayalım. Şöyle ufak bir bölme işlemi yaparsak net görebilmemiz açısından doksan dörde bölersek iki defa çıkarsa sekiz, bir, on, buradan da beş gelir. Pardon, yine iki gelir. Yine sekiz çıkarsak kalan iki. Kalan iki mi geldi tekrar? Kalan iki geldi. O zaman i kare. Şu i yerine ne yazalım ona bakalım. Yine dört n. dört n zaten dördün katı olduğu için hiç kayda almıyorum. yüz üç. yüz üç dördün kaç katı? Sanırım yirmi beş katı. dört kere yirmi beş yüz ettiğine göre üç kalan oluyor otomatikman. O zaman tekrar uzun uzun bölmek yerine i üzeri üç yazarım. Artı i üzeri yirmi dört n artı dokuz. dört n zaten dördün katı bir sayıdır. Otomatik kalana bakmam için artı dokuza yani dokuza bakmam gerekiyor. dokuz dördün <clears throat> kaç katıdır? iki katından bir fazla. Yani kalan ne olur buradan? bir gelir. İ üzeri bir. Tahtada güzel yazmıyor sanki. İ üzeri bir yazarken aslında bir yazmaya gerek yok. Maksat yaptığım işlem kalan belli olsun diye, net olsun diye yazıyorum. Çünkü e, her sayının üssünü bir sayı yazmaya gerek yok. İ kare neydi? İ kare eksi birdi. Eşittirimizi koyalım. Eksi bir. İ üzeri üç neydi? İ üzeri üç eksi i Eksi. Sonra zaten her sayının iki, birinci kuvveti kendisi olduğu için zaten burası zaten i olur direkt. Tekrar buraya bakmaya gerek yok. Cetvele bakmaya gerek yok. Eksi artı i sıfır. Geriye sadece eksi bir kalır. İşlemin sonucu kaçmış? Eksi birmiş. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bu dersimiz daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.